Halin. Ha. Acıktınız mı? Evet, ben Ramona İkanç, Romanya'da, Romanya. 95'te Kıbrıs'ta geldim burada, beyin Gazi İkanç tanıştırdım, tanıştık, evlendik. 26 senedeyim, nikya var, kimlik yok. Üç tane çocuklar var, bir olan 25 yaşında, bir olan şu anda askerde, Mula'da yapıyor. Bir tane kızım var lisede okuyor Adana'da kazandı emşirelik. Evet. İnşallah kısmet olursa polis olmak istiyor Sizin şimdi kimliğiniz yok değil mi? Kimlik yok benim Peki, Ne sıkıntılar yaşıyorsunuz? Çok sıkıntılar yaşıyorum bir şey yapamadım Ben de e, Türkiye'de bir örnek istiyorum Ben Türkiye'de e, çalışmak istiyorum Nere gidesen kimlik istiyor Araba içinden binersen kimlik istiyor Köydeyim 24 senede Bir çıkamıyorum Nere gidesem korkuyorum e, Kızım var okuyor yanında gidemiyorum Anneciğim gel ben mi yanda Gelemiyorum kızım oğlum diyor anne askerde herkes anneli babala geliyor. Gidemiyorum. Ne olur iadırmedin ya bana. Hastaneye nasıl gidelim, hastane. Hastaneye gidemiyorum. Hastanede komşular sağ olsun, e, kendiler kimlik ilaç alıyorlar bana. Yaşım geldi 50 yaşın. eli 50, 50 yaşındayım. Bugün yarın ne olacak kimse bilemez. Hadi ne? bir hasta oldum. E, çok e, istiyorum. Yadırım çok istiyorum. Peki siz hiç Romanya'ya gittiniz mi? 20 Romanya hiç gitmedim. evet. O aileniz var. 95'te Romanya hiç gitmedim. Anneden konuşuyorum. Hep ağlıyoruz. 24 senede hep ağlıyorum. Göz yaşı döküyorum. Hiç Anneni Hiç hocam. göremedim anne. Babam oldu 6 senede cenaze gidemedim. Beni isim vere vere göz açık öldü. 1995'te eşimle evlilik yaptık. Ee, şey Adana'ya geldik. Adana'dan köye geldik. Burada üç tane çocuğumuz oldu. Ee, büyük olan askerden geldi. Evet. İkincisi şu anda askerde. Evet. Üçüncü çocuğumuz da sağlıklı okuyor, hemşire olacak. Evet. Bir türlü kimlik çıkaramadık hanıma. Durum da Biz yardım istiyoruz yani bu kimlik konusunda. E ee, hanım bir yere gidemiyor doktora gidemiyor. E kız okuyor. Kızın yanına gidemiyor. Ne yapacağımızı şaşırdık. Ailesinin yanına da gidemiyor. Ailesinin yanına da gidemiyor 25 seneden beri çünkü kimlik yok. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. 5 sene, doğuş Las la Și La mine vorbești cu tine la telefon, gazete spune la uh, Romania, Ramona, uh, mama nu vorbești. Nu, uh, <laughs> să ni vorbesc cu tine la telefon, O camera gazete spune, scrie. Am văzut, am văzut, am văzut, bravo, bravo. Uh, uh. A spus că nu am legitimație, Sonia, nu am casă. Mama, unde, mama? Mama, uh -huh. uh -huh. unde? În ce a venit Sonia să vorbesc cu tine?